Merhabalar arkadaşlar, EceYaren Müzik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Czerny on ikiyi çalacağız. Kitabımız bu arkadaşlar. İlk önce notalarımıza bakalım. Burada do var, sonra re var, mi var, fa var ve sol sol var. Şimdi bunu çalalım. Buraya kadar çaldık. Şimdi altını çalacağız. Burada do, mi, sol var. Bunun adı do majör, yani C harfiyle. Şimdi çalalım. Bu do, bu mi, bu da sol. Bu do majör akorudur. Şimdi buradan buraya kadar çalıyoruz. Şimdi diğerine geçtik. Burada sol, fa, mi, re, do, mi notalarını görüyoruz. Şimdi çalalım. Şimdi alta bakıyoruz. Altta yine diğer taraftaki gibi do, mi, sol var. Yani C akoru. Şimdi çalalım. Buradan buraya kadar çaldık. Şimdi iki satırı birleştiriyoruz. Bu G akoru, yani si, re, sol. Gösterelim. Si, re, sol. Akorlarda tek bir ses çıkacak. Böyle çıkacak. Mesela böyle bir ses çıkmayacak ya da böyle bir ses çıkmayacak. Tek bir ses. Şimdi üstteki notalara bakıyoruz. Re, mi, fa, re, sol, fa.
Şimdi çalalım. Şimdi hepsini beraber çalalım. Şimdi diğer satıra geçtik. Burada mi, fa, sol, fa, mi, fa, sol, mi, do olacak. Bu da do majör akoru yani C. Şimdi çalalım. Bu dikkat edin iki vuruşluk. Diğerine geçtik. Burada do, re, mi, re, do, re, mi, fa diyor. Alttakinde de do, mi, sol yani C akoru diyor. Yani do majör. Şimdi çalalım. Şimdi bu, bu satırın hepsini çalıyoruz. Şimdi diğer satıra geçtik. Sol, fa, mi, re, do, mi diyor. Altta da do majör yani do, mi, sol akoru var. C diye gösteriliyordu. Şimdi diğerine geçtik. Burada re, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re diyor. Altta, altta da G yedi yani si, fa, sol var. Şimdi sadece akoru gösterelim. G yedi akoru. Yani si, fa, sol. Arkadaşlar bu da diğerleri gibi aynı. Yani C akoru do, mi, sol. Üstte de do, mi, sol, mi, do diyor. Şimdi çalalım. Buradan buraya kadar çalıyoruz.
Arkadaşlar burada replis var. Replis olduğunda başa döneceğiz. Yani burayı çalacağız. Buradan gireceğiz. Tekrar geleceğiz buraya. Arkadaşlar burası ile burası aynı. O yüzden çalmayacağım. Sadece akor, akor değişiyor. Bu yüzden akoru çalacağım. Akor da G akoru, yani Si, Re, Sol. Burada Mi, Fa, Sol, Mi, Do, Do var. Yine bu C akoru aynı. Çalalım. Arkadaşlar bu satırla da bu satır aynı. Bu yüzden çalmayacağım. Arkadaşlar bakın tekrarlıyor birbirini. Mesela buradakiyle bu aynı olduğu için çalmayacağım. Arkadaşlar bunun aynısı olmadığı için bunu çalacağım. Burada da do, re, mi, fa, sol, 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 sol diyor. Alttaki de aynı C akoru. Çalalım. Böyle çalınıyordu. Şimdi diğerine geçiyoruz. Diğerinde sol, fa, mi, re, do, re, mi, do diyor. Yine altta C, C akoru var. Yani do, mi, sol. Şimdi çalalım. Şimdi çalalım. Arkadaşlar burada da aynı bununkiyle. Bir tek yanına G yedi koymuş. O yüzden bunu çalacağım sadece. Si, re, sol. Arkadaşlar bu G yedi akoruydu. Şimdi ben G'yi çalıyorum. Bu doğrusuydu. Bu da aynı olduğu için diğerleriyle bu da bunu da çalmayacağım. Do, mi, sol, mi, do diyor. Altta da do, mi, sol yani C akoru var. Şimdi baştan sona çalıyoruz.
Arkadaşlar baştan sona çalınışı bu şekildeydi. Parçamızı çaldık. Umarım bu video faydalı olmuştur. Aralarda küçük hatalar yapsak bile size faydalı olmuştur umarım. Siz videoları durdurup tekrar tekrar çalışabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.